Ha?
Aha, bir daha geldi.
İşte böyle.
İşte bu.
Onu yakaladık.
İşte.
Hadi 11.
At lan.
Ya.
Atmadı neyse.
Bir yerde.
Telefona yazdı.
Aha, bir içeriden bir spin daha mı geliyor? Neyse.
Adama minor düştü, daha oynuyor.
Minor değil, majör.
Pardon, majör.
Hadi ya.
He, çok para ya.
İyi, bugün
600 lari.
Ortak bugün iyi ya. Şey yok, zarar yok o zaman.
Aa,
Hoppa, bir daha geldi. Hoppa.
Vay maşallah, vay vay vay. Duyan gelmiş.
Akıyor bugün.
Hayret bir şey ya.
Güzel.
Hadi şu yedileri de bir fullleyelim.
Evet.
He.
Sizin makineler mokoko diyen arkadaşlara gelsin bu videolar.
Durdurma ya, durdurma.
Ne demek mokoko ya?
Durdurayım, devam.
Ya onu beklemem ben ya.
Valla ben sıkıntı aldım, en iyisi dur soyunayım ben.
Oo.
Hacı abi soyunuyor.
Hacı abi pelerini çıkardı.
Bugün 160 bini bana verecekseniz biraz para yükleyeyim oynayayım. Yoksa bak diskont alıp kaçacağım. <laughs>
<laughs> Önden pazarlıklı.
Ha.
Hacı abi yapıyorsun bu sporu.
Ya 2,5'tan ne verirdi?
172 lira. Kötü para değil, iyi para.
Ne verecek? Kaç? 2 liradan mı oluyor?
Asgari ücretten kıyasla iyi para yani.
Bir liraydı.
<laughs> Binlerle ne olmuş yani?
Daha adam 5000 lirayı beğenmiyor.
Allah Allah.
Şey 5000 TL'yi.
Hiç yani. Bak ekran da açılıyor.
Oo.
Ya 1 liraya daha ne bekliyorsunuz yani? Oh.
Bir lari de 100 lari.
Çalsın çanlar oynasın kızlar abi, değil mi?
Ha.
50 lari.
Ulan bu makineler yan yana bir tane bana gelmez mi? Bağıcık veriyor işte.
Ay, kafayı yiyeceğim. Hadi ekranı fulluyoruz. Hadi hadi oğlum.
Hadi. Ya dur dur.
Aa.
Adam bir heyecan katar ya.
Aa.
Bana gelse vallahi bağıracağım 5 tane çal.
<laughs>
<laughs> Vallahi. Ha.
Aha. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi lan. Aha geldi.
Aha bir daha. Dön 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 dön.
Lan yakala.
Hadi be Hacı abi.
Aha.
Haydi geldi geldi geliyor geliyor bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Aha geliyor geliyor geliyor.
O da gelir artık.
Hadi oğlum. Tüh, Allah belanı versin. <laughs> Millet dediği bu bir şey kazanıyor belli. <laughs> Halbuki tabanda yüz.
Aha.
Hadi be.
Yedilleri kaçırdık ya. Tüh.
Evet ya.
Al işte.
Bravo.
Vallahi bana gelse ben bağıracağım.
Ne bari bir liraya mı bari ya?
Ya bana gelmedi için öyle diyorum.
Dörtleri de var orada bak. Lütfen.
Sinirlenmeyelim lütfen.
<laughs> Sinirlenmeyelim.
Bir tane dörtler.
Bak.
Tansiyonlar yükselmesin.
4, 2, 4, 2, 4, 2, 4 git böyle. Hadi be.
Çiftlere özel çift yayın yapıyorum abi bak. Geniş lensten. Geçmiş olsun.
Şerefsiz 20 taneye bu verilir mi?
Ayıp ya.
Vallahi.
Neyse sana bir tek... Ha?
Yok abi.
Makineler coştu.
Akıyor ya.
Biri duruyor, biri başlıyor.
Ortak valla.
Neyse kapıda paylaşırız parayı. <laughs>
Paraya ortak. Paraya ortak çıktı.
Videoya ortak çıktı, paraya da ortak.
Aynen öyle.
5 tane çam bir araya gelirse bağıracağım vallahi.
Wow,
Aha.
Ha o.
wow, wow.
Oo, 20 tane daha geldi.
Ekle, ekle sepete.
Amına kodum aynı makine değil mi bu?
<laughs> Ulan aynı cins değil mi? Bana niye gelmiyor?
Hadi be.
<laughs>
Vallahi ya. Benden habire para yiyor o tarafa da gidiyor.
Oo
Hoppa.
Ay maşallah var, vay
güzel. O güzel oldu bak.
Akıyor, akıyor.
vay vay. Duyan geliyor.
<laughs> Ay, Hacı abi.
Badem mi buldunuz? Hayırdır?
Işıkları kapatın.
Öldürüyor. <laughs>
Esas siz getirin de ben bir bardak viski atayım da başlayak biz muhabbete.
Değil mi?
Aynen vallahi yapalım onu ya.
<laughs>
Hadi hadi abi hadi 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 hadi.
Hadi.
Evet. Ya, bağırınca gelmiyor abi.
Allah belanı versin.
Korkutma makineyi.
Öyle bir şov yaptınız ki ben de herhalde rekor kırıyoruz herhalde olarak.
Değil mi?
Öyle oradan bağır.
Bizimki boş gürültü ya, boş kuru kalabalık.
<laughs>
Allah Allah dedim, bir bakayım bari ne var ne yok.
Aa,
La kaybettik sevinmeyek de mi?
hiç yani.
O da farklı bir duygu canım yani.
Eğlence yapıyoruz. Bu değil ki ne kaybettiğimiz zaman sinirlerim ya ne ya da eğlendik diyor. La bu kadar paraya eğlence mi olur? Ta Fransa'ya gider gelirik.
Oo. Bak güzel.
Duyan geldi.
İyi yaptın yükseltin.
Şimdi güzel, evet.
Evet. Oh.
Oh, akıyor.
Yapıştır yapıştır.
Sen de heyecanlanıp hızlı hızlı basma.
At oraya renkli bir şeyler at ya.
Yani ya.
Seni YouTuber edeceğiz artık.
Yapma be.
Aynen öyle. Geçmiş olsun.
Orada da. Sağ ol.
En iyisi ben bu kanalı değiştireyim işte başka kanal.
Sen değiştir değiştir. <laughs> Sen frekansı değiştir hacı abi.
Sera ara
Değişti bu.
Haydi.
Evet arkadaşlar. YouTube'da böyle çiftler yayın yapan bir tane daha YouTuber yok şu anda.
Vay maşallah.
Bu kadar eğlendiren bir mekan da yok.
Yok abi.
Vallahi Otium'u seviyoruz ama para vermiyor. <laughs>
Ama eğlendiriyor.
Eğlence bol, sınırsız.
Güzel. Kasa kar ortaklı, zarar ortaksız, doğru mu Hacı abi?
Öyle aynen de dediğin gibi. <laughs> Aha geldi.
Aha geldi vallahi.
Helal olsun.
Bravo, güzel açtı, güzel.
Bravo.
Bir 30 var orada. Bir 20 var.
30, 50, 50, 60 garanti. 64.
Yapma be Hacı abi ya. Nazar değdirdim vallahi.
Şerefsiz.
64 oldu diyor.
64 garanti.
68.
68'miş, onu da yanlış hesapladık zaten.
Garanti oynuyor. 64 garanti diyor.
<laughs>